Her iki obanın alpleri de kafesli çadır önünde nöbet tutacak. Senin ve benim rızam dışında hiç kimse içeriye girmeyecek. Giren olursa oracıkta öldürülecek.
Eyvallah. Anam da, obamız da sana emanettir ağabey. Anama sözüm vardı. Kardeşimiz Sungurtekin'i ona getirecektim.
Nasıl olacak o iş?
Başıma bir hal gelirse sana haber edecekler. Onu obasına getiresin. Bunca senedir Çiyan'ın yuvasında devletimize hizmet etmektedir.
Ertuğrul Bey'im, nereye gidersin?
Vakti geldi yenge.
Beyim, bunlar seni sağ komaz.
Ağabeyim varken evelallah Allah'tan başka kimseden korkmam yenge. Hakkını helal et yenge.
Helal olsun. Onu koru. Yoksa her şey biter.
Adalet istiyorum. Beni dinleyin! Ertuğrul Bey, kendi rızasıyla suçsuzluğunu ispat edebilmek için obaya gelmiştir. Şimdi yine kendi rızasıyla kafesli çadıra gidecektir. Her kim haddini aşarsa kılıcımın tadına bakar. Haydi bismillah. Alpler!
Katil. Senin için ölümü göze aldık biz. Her cenkte arkanda aslanlar gibi savaştık. Sen ne yaptın? Kardeşimi öldürdün benim. Olmaz olsun senin gibi Alp. Katil.
Konur Alp, öfkene hakim olasın. Ertuğrul'un cezasını toy verecek, sen değil.
İt iti ısırmaz. Beyler toyunda aleyhinde karar çıkmayacağını hepimiz çok iyi biliriz.
İleri geri konuşma gayrı. Dilini keserim senin. Alpler, alın bunu buradan.
Anamın başına bir hal gelirse bu cihanı başlarına yıkarım kardeşim.
İnşallah bir şey olmaz. İnşallah Tuğtekin obaya döner.
İnşallah.
Allah var gam yok Ertuğrul Bey'im.
Nice beladan beni kurtaran Rabbim. Medet eyle. Anam yaşasın. Dayı oğlum Tuğtekin sağ salim obasına dönsün.
Beyim, Karabek geldi. Seni görmek istiyor.
Gelsin.
Yine karşılaştık Ertuğrul.
Sen.
Gerçeği görmeni ve bizimle olmanı istiyorum Ertuğrul.
Saadettin Köpek sana selamlarını söyledi. Büyük hizmetlerin için minnettar olduğunu da. Lakin
Lakin ne?
şimdi de benden Senin kelleni saraya götürmemi ister. Yiğit Ertokuş ve askerlerimizin kanını yerde komayasın der.
Hainler demek Saadettin Köpeğin sofrasından Noyan'ın sofrasına, oradan da dayımın otağına ellerini kollarını sallayarak, pişkin pişkin sırıtarak gelebiliyorlarsa, kılıçlarımız kınında paslanmayacaklar demektir.
Hain mi? Tam senin gibi keçi çobanına yaraşır bir laf ettin. Hain ha? Her şey devletimizin âli menfaatleri için Ertuğrul. Ayrıca o çolak elinle mi kılıç tutacaksın ha? Yoksa toydan sonra gövdenin hala kelleni taşıyacağını mı sanırsın?
Demek senin de ecelin gelmiş.
Toyda kimin ecelinin geldiğini görürsün. Ertuğrul. Hadi kolay gele.